Uyuşturucu madde bağımlılığı yalnızca bireyleri değil, aileleri, toplumu ve hatta nesilleri etkileyen büyük bir tehdittir. Gençlerimizin ve sevdiklerimizin ve geleceğimizin bu tehlikeden korunması için bilinçlenmek ve doğru adımlar atmak zorundayız.
Şimdi uyuşturucu madde nedir? Önce düşmanımızı tanımamız lazım ki ona göre bir önlem alalım. Çok teknik detaya girmek istemiyorum. Sadece bütün uyuşturucu maddeler kişide bağımlılık yapar. Bağımlılık yapmayan hiçbir uyuşturucu madde yok. Kişinin merkezi sinir sistemine, yani beynine zarar verir. Hepsi. Zaten psikolojik belirtilerin görülmesinin sebebi de madde kullananlarda beynine zarar veriyor olması. Ve bulundurulması, üretilmesi, satılması kanunen yasak olması gerekiyor. Yani legal bir yerden gidip parasıyla aldığın herhangi bir şey uyuşturucu madde değildir. Uyuşturucu illegal bir şeydir. Bulundurulması, üretilmesi, satılması da kanunen yasaktır. Peki madde bağımlılığı nedir? İnsanlar bunu kullanıyor ama bunun nasıl bağımlısı haline geliyorlar? Şimdi e, bununla ilgili çok kısa bir videomuz var. Bu videoda öncelikle maddeyi görüyor. Bakın orada bir tane civciv, animasyon. İlgisini çekiyor, merak duyuyor. Daha sonra bu maddeyi deniyor. Maddeyi denediğinde maddenin çok kısa süren bir etkisi var.
Topyekün seferberlik ruhuyla hareket edeceğimiz sorun olduğu için bugün bu programı Sayın Valimizin önderliğinde yapmak durumunda kalıyoruz. Çünkü evde annemiz, babamız, mahallede muhtarımız, esnafımız, okulda öğretmenimiz dünden daha dikkatli, daha farklı ve farkındalığı gözünü dört gözü birden açık olması lazım.
Bu hastalıkla nasıl mücadele edeceğimizi burada polis memuru arkadaşımız anlattı, videolar gösterildi. Artık her tür çalışmanın ülkemizde olduğu gibi Şanlıurfa'da da eksiksiz olarak yapıldığını görüyoruz, biliyoruz. Fakat bir şeyimiz eksik kalıyor, sizlerin desteği. Uyuşturucu konusunda biz gidebileceğimiz noktaya kadar gittik. İşte bu şu an sesini duyduğumuz çocuklarımız var ya, şimdi yapacağımız çalışmalar onların nasıl bir dünyada yaşayacağını, nasıl bir Şanlıurfa'da yaşayacağını belirleyecek. O çocuklarımın sesi cıvıl cıvıl çıksın, yarınlara güvenli adımlarla ilerlesinler, güvenli ortamlarda yaşasınlar diyebiliyorsak şimdiden tedbir almamız lazım. Bugün baktığımız zaman değerli vatandaşlarımız, Hem emniyetimizin hem jandarmamızın çalışmaları artık zirve noktada. Her gün uyuşturucu yakalıyorlar. Her gün tutuklanan, gözaltına alınan, hapse atılan uyuşturucu satıcıları, zehir tacirleri onlarla yüzlerle hesap edilemez durumda. Mesela son iki hafta içinde Emniyet Müdürlüğümüz tarafından, narkotik birimlerimiz tarafından yakalanan metamfetamin, yani en zehirli madde, en uyuşturucusu, en zehirleyicisi elli kilonun üzerinde yakaladılar. bir gramıyla on kişi zehirlenebiliyor. Bakın demek ki beş yüz bin kişi, neredeyse beş yüz bin kişiye yetecek kadar zehiri iki günde yakaladılar. Daha ne yapsınlar? Bazen, bazen şöyle, şöyle duyuyoruz. Uyuşturucuyla yeterince mücadele edilmiyor. Uyuşturucu çok kullanımı artıyor. Uyuşturucuya karşı çaresiz kalıyoruz. Devlet bir şey yapmıyor. Adeta bu cümleleri duyuyoruz. Hatta bazıları bu cümleleri utanmadan gözümüzün içine baka baka söylüyor. Biz de onlara diyoruz ki işte rakamlar, işte bakın devlet gereğini çok güzel bir şekilde yapıyor. Yakalıyor, cezaevine koyuyor, cezasını da çekiyor, giderek azalıyor. Fakat bunun kökü kurumaz. Hiçbir suçun mücadelesi sadece devletle yeterli olursa sonuca ulaşmaz. Bunu biliyorsunuz. Mesela hırsızlık. Hırsızlık olaylarını biz azaltıyoruz. Ama bunu sıfıra indirebilmemiz için hırsızlığa karşı vatandaşımızın da tedbir alması lazım. Evinin kapısının kilidini sağlam yapacak, alarm taktıracak, gerekirse kamera koyacak ve en önemlisi ihbar edecek. Sorumluluğunu yerine getirmesi için vatandaşımız ne yapacak? Hırsızı yakalatmak için mahallesinde olup biteni, komşusunun evini soyan hırsızı ihbar edecek, bildirimde bulunacak. Uyuşturucuyla mücadele de böyle bir şey.